Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Pisagor'dan soru çözümü yapacağız. Sizden isteğim, siz de benimle birlikte soruları çözün. Kağıt kalem alın elinize, gerekirse videoyu durdurun. Daha sonra çözümlerinizi kontrol edin. Herkes hazırsa sorulara başlayabiliriz. Şimdi burada AB ile AC'nin birbirine eşit ve 13 santim olduğunu söylemiş. BC'nin 10 santim olduğunu söylemiş. AD'de 20 santimmiş. CD'yi soruyor bize. Şimdi burada ikizkenar bir üçgen söz konusu. Şimdi hemen bir bilgimizi hatırlayalım. Şurada yazayım. Eğer bu üçgen bir ikizkenar üçgense tepe açıdan indirdiğimiz yükseklik, tepe açı hangisiydi onu da hatırlayalım. Şunlar birbirine eşit olsun. İkizkenar üçgen olduğu için şu kenar birbirine eşit. Tepe açı çocuklar farklı olan açıydı. Farklı açıdan indirdiğimiz yükseklik hem kenar ortay oluyordu hem de açı ortay oluyordu. Bunları hatırlayalım. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu üçgende uygulayalım. Mesela buradaki ABC ikizkenar bir üçgen, indirdik yüksekliğimizi. Bu işte iki kenarı birbirine eş olarak böldü çocuklar. Burası 5, burası da 5 oldu. Dik olduğu için 90 derece olduğu için burada hemen bir özel üçgeni fark etmemiz gerekiyor. 5, bir şey bir şey 13. Yani ne olması lazım burası? 12 olması gerekir. Şimdi ben buradaki noktaya H noktası desem AHD üçgenine bakalım şimdi. 20 nedir? 5 çarpı 4'tür değil mi çocuklar? 12 nedir? 3 çarpı 4'tür. Bakın 3, 4, 5 üçgeninin 4. katları mı geliyor? O zaman H'den D'ye olan uzaklıkta 4 çarpı 4 olması gerekir. O da nedir? 16'dır. Çok güzel. Şimdi CD uzunluğunu soruyor. Şimdi H'den C'ye 5 birim uzaklıktaysa o zaman 16'dan 5'e çıkarırsam geriye CD uzunluğu kalır. O da 11'dir diyoruz ve diğer sorumuza geçelim. Şimdi bir dikdörtgen vermiş. Dikdörtgenlerin birimlerini burada yazmış. Sorunun üstünde de görüyoruz. ABC üçgeninin çevresi kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere CD 20 ise BA'nın da 20 olduğunu hemen söyleyebiliriz. Şurada AGD üçgeni bir özel üçgen. Şurası 3'ün 3. katı, 4'ün 3. katı. O zaman 5'in 3. katından AD uzunluğu 15 birim olacaktır. Pardon. Şurası da birim olsun bari karışmasın. 15 birim olacaktır. O zaman burası da 15 birim. Şimdi şurada dikdörtgen olduğu için burası da diktir zaten. Şimdi burada ABC üçgeninde de bir özel üçgen söz konusu burası. 5 çarpı 4'tür.
Burası 5 çarpı 3 demiştik. Yani 3, 4, 5'in 5. katları mı? O zaman A'dan C'ye olan uzaklıkta yine ne olması lazım? 5 çarpı 5'ten 25 olması lazım. Çünkü 3, 4, 5 üçgeninin 5. katları. Şimdi bana ABC üçgeninin çevresini soruyor. O zaman bunları toplayacağız. 15 var elimizde BC kenarı olduğu için. 20 var. Bir de 25 var. Bunları toplarsak cevabımız 60 geliyor. Hatta çocuklar şuradaki uzunluğu ayrı olarak da bulabilirdik. Şuradaki özel üçgenden. Bunu da deneyebilirsiniz. Hadi onu da siz bulun. Gelelim bir sonraki sorumuza. BD 26'ymış. Şuradan şurası 26. AD, AC, CB birbirine eşit ve 10 santimmiş. Şunlar birbirine eşitmiş. Sonrasında ABD üçgeni kaçtır diye soruyor. Şimdi burada çocuklar kalemimizin rengini değiştirdik. Devam ediyoruz. Burada ikizkenar bir üçgen var. Daha demin de söylemiştik. İkizkenar üçgende indirdiğimiz, tepe açıdan indirdiğimiz yükseklik şurayı iki eş kenara bölüyordu. Yani kenar ortay oluyordu. Şimdi burası eğer 10'sa, şurası 10'sa toplam 26 olduğuna göre buraya 16 kalacak. İki eş parçaya böldüğüne göre burası 8 8 bölüşmüş olur mu? Olur. Şimdi şuranın 10 olduğunu biliyoruz. O zaman burada yine bir özel üçgen çıktı. 8'i ve 10'u gördük mü? Şuraya biz 6'dır diyebiliriz. O zaman yüksekliğimiz 6 santim çıktı. Şimdi taban olarak 26 yani DB'yi kabul edersem üçgen alanı nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanı 26 kabul ettim. Yüksekliği daha demin hesapladık. Kaç bulduk? 6. O zaman 26 çarpı 6 bölü 2 demem lazım. Şu 2 ile şu 6'yı sadeleştiririm. 3 oldu. 26 ile 3'ü çarparsam çocuklar 78 gelecektir cevabımız. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Şekilde verilenlere göre BAD açısı kaçtır diyor. İlk defa bize açı soruyor. Şimdi bakalım nasıl çözeceğiz. Şimdi burada gördüğünüz üzere yine bir üçgen yok. Kendimiz bir üçgen oluşturmalıyız. Nereden çizeceğiz? 90'ı kullanabileceğimiz şekilde, yani 90'ın karşısından çizeceğiz. Şöyle çizdik ki bir dik üçgen elde edelim. Şimdi burası çocuklar 3 kök 2, 3 kök 2, yani burada ben Pisagor uygularsam AC uzunluğunu hesaplayabilirim. O zaman 3 kök 2'nin karesini alırım. Bunu 2 ile çarpsam da olur çünkü iki tane aynı şeyi 2 ile çarparım. O zaman ben AC uzunluğunu bulmuş olurum. Şimdi burası 3'ü içeri alırsak kaç oldu? 9. 9 çarpı 2'den 18. Kök 18'in karesiyle kök birbirini götürdü. 18 diye çıktı. Yani 2 çarpı 18. 36 mı oldu? O zaman bunu kök içine alırsak Hipotenüsümüzün uzunluğu 6 çıkmış olacak. Şimdi buraya 6'yı koyalım. Çok güzel. Şimdi bir de şunu yazmamız lazım çocuklar. Bu ikizkenar bir dik üçgen, doğru mu? Dolayısıyla BAC açısıyla BCA açısı birbirine eşit. Şu açıyla şu açı birbirine eşit. Şurası 90 olduğuna göre bu ikisinin toplamı da 90 olsun ki 180'e tamamlasın. Dolayısıyla bu açılar 45-45 bölüşecekler mi? Evet. Demek ki şurası 45 dereceymiş diyorum. Oraya yazmadım sıkışmasın diye. Şimdi buraya bakalım. 6 var, 8 var, 10 var. Size bir şey çağrışım yaptı mı? 3, 4, 5'in ikinci katları değil mi çocuklar? Hani bir üçgenin dik olup olmadığını nasıl bakıyorduk? En uzun kenara bakıyorduk 10. Eğer diğer iki kenarın kareleri toplamı bunun karesine eşit oluyorsa ki burada oluyor. Demek ki bu bir dik üçgendir. Yani ben şuraya 90 derecedir diyebilirim. Çok güzel. Şimdi BAD açısını soruyorsa 45 ile 90 toplarsam olay bitmiştir. 45 artı 90'dan cevabımız 135 derece çıkıyor çocuklar. Diğer sorumuza geçelim. ABC ikizkenar bir üçgendir demiş. Yine ikizkenardan gidiyoruz. AB ile AC birbirine eşitmiş. Şurası 17, burası BD 4, 20 vermiş. Üçgenin alanı kaçtır? Yine bize bir yükseklik gerekiyor yani demek ki bu soruda. Şimdi yüksekliği yine ikizkenar gördük mü diğer tepe açıdan çiziyoruz çocuklar. Çizdik yüksekliğimizi. Şuraya 90 derecemizi koyalım. Şimdi şurası 4, burası 20. Komple ne kadar oldu burası? 24. 24'ü 2'ye bölersek demek ki 12 birim 12 birim paylaşması lazım bunu. O zaman şuradan şuraya 12 birimse 20'de 12 çıkarırsam şu uzaklık kaç birim oldu? 8 birim. Çok güzel. Şimdi buradaki mavi yüksekliği hesaplayabilmek için burası da bir dik üçgen. Hatta özel bir üçgen çıktı. 8, 17. Neye benzedi bunlar? 8, 17. O zaman 8, 15, 17 üçgeni olacak. Şuraya 15'i yerleştirebiliriz. Yani yüksekliğimiz 15 geldi. Yüksekliği de bulduğumuza göre artık alan hesaplayabiliriz. Yüksekliğimiz 15. 15 çarpı taban ne? Şuradan şurası yani 24 birim. 24'ü yazdık. Bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Şununla şunu sadeleştirirsem 12 olur. 15 çarpı 12'den cevabımız 180 birim kare birim kare gelmiş oluyor. Çok güzel. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi burada kırılan bir direk vermiş. Direğin kırılmadan önceki boyu kaç santimdir diye soruyor. Bakın çocuklar burada metre vermiş. Bize santim soruyor. Birimler önemli, dikkat edin. İsterseniz önceden çevirebilirsiniz bunları. Yani ben metre, merdiveni hatırlıyoruz değil mi çocuklar? Şöyle yapalım. Metre, desimetre vardı. Santimetre. 2 basamak ineceğim için 2 sıfır alacaktım yanına. O zaman bir virgül kaydırdım. Burası 160 santim.
oldu. Burası 120 santim oldu. Çok güzel. Şimdi bu yine bir özel üçgen. Gidip 120'nin karesiyle 160'ın karesini toplamıyoruz. Burası 4 çarpı nedir? 40'tır. Burası 3 çarpı 40'tır. Bakın 40. katları geldi. O zaman burası da 5 çarpı 40 olması lazım. Yani 200 santimmiş şu kırılan kısım. Bana önceki boyunu soruyor. O zaman şuradan şuraya 200 ile nereyi toplayacağım? Şurayı toplayacağım. 120'yi toplayacağım. O zaman 200 artı 120'den 320 santim gelecektir cevabımız. Şimdi bize iki tane kare, bir tane de üçgen vermiş. Alan ABC'de 25 santimetre kareymiş. Burası 25'miş. Burası da 144'müş. Çok güzel. Şimdi BF'yi soruyor. BF'yi sorması için bize BC ile CF lazım. Şimdi çocuklar hangi karenin alanı 25'tir? Tabii ki bir kenar uzunluğunun 5 olması lazım. Neden? 5 çarpı 5'ten 25 olsun. Aynı zamanda 144. Neyin karesidir? 12'nin. O zaman burası 12'dir demem lazım. Hemen bildiğimiz bir üçgen çıktı karşımıza. 5, 12. Ne diyeceğiz? BF uzunluğuna 13'tür diyeceğiz. Bu kadar basit. Geçiyoruz. Şimdi yine bir üçgensiz soruyla karşımızdayız. O zaman ne yapacağız? Kendi üçgenimizi oluşturacağız. Şimdi nereden çizeceğiz? 90'ları kullanacak şekilde. O zaman burada AD'yi sorduğuna göre şuradan çizmemiz gayet mantıklı olur. Çizdik ve üçgen oluşturduk. Şimdi burada şurası 12 ise o zaman burası da 12'dir diyebiliriz. Şimdi burası 9 ise burası da 9'dur. O zaman şu uzaklığa ne kadar kalacak? Toplam 14 olması için buranın 5 olması lazım. Bir önceki üçgenle aynı üçgen çıktı. 5, 12, AD uzunluğu nedir? 13'tür diyoruz. Devam edelim. Şimdi güzel bir soruyla karşınızdayız. Şekil 1'den şekil 2'deki boyalı 4 eş dik üçgen kesilip çıkarılıyor demiş. Bu üçgenler birbirine eşitmiş. Üçgenler şekil 3'teki gibi birleştirildiğinde alanı 36 cm kare oluyormuş. Yani bu bir kare ve alanı 36. O zaman hemen şöyle diyebilirim. O zaman bu kenar uzunluğu 6'dır diyebiliriz. Çok güzel. Şekil 1'in bir kenarının uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Şimdi bakalım. Ne demiştik? Eğer bu bir kare ise ve alanı 36 ise burası 6 birim. Şurası da 6 o zaman. Şöyle de diyebiliriz çocuklar. Bu eş üçgen olduklarına göre şu uzunlukla şu uzunluğun birbirine eşit olması lazım. O zaman burası 3 3 böldü mü? Böldüm. Şimdi bize ne lazım? Şu karenin bir kenar uzunluğu. Aslında dikkat ederseniz şu uzunluk şudur. Hatta fosforlu kalemle göstereyim. Şu uzunluk şurası olmuş oluyor. Şu da şurası olmuş oluyor. O zaman şuradaki hipotenüsümüz bizim karenin istediğimiz kenarı, yani uzun kenarı. Şimdi burada ne yapacağız? Pisagor uygulayacağız. Hemen uygulayalım. O zaman 6'nın karesiyle 3'ün karesini toplarsak biz burayı arıyoruz. Oraya x diyelim. X'in karesine eşit olması. Kalemimiz gitti.
X'in karesine eşit olması lazım. 36 artı 9 kaç geliyor buradan? 45. O zaman x kare 45 ise x buradan kök 45 olacaktır. Hatta bunu dışarıda çıkarabilirsiniz. 9 çarpı 5'tir. Yani 3 kök 5 olarak da yazabilirsiniz x'e. Evet, sorumuzu okuyalım. Sarkacın yaptığı hareket ile oluşan uzunluklar verilmiştir diyor. Buna göre h yüksekliği kaç santim olur diye soruyor. Şimdi çocuklar, sarkacın ipi sallandıkça değişmez değil mi? Salıncağı düşünün. Siz sallandıkça o ip değişiyor mu? Hayır. O zaman şurası 10 santimse buranın da 10 santim olduğunu söyleyebiliriz. Yani neresi? Şuradan şurası. Güzel. Şimdi burası da 6 santim açıklık. O zaman yukarıdaki çizgiyi birleştirirsem burası da 6 santim. Şimdi hemen özel üçgenler 6, bir şey bir şey 10. O zaman bu yükseklik 8'dir diyebilir miyiz? Dedik. Çok güzel. O zaman tamamı 10'sa 10'dan 8'i çıkarırsam yüksekliğimiz 2 gelecektir. Olay bu kadar basit. Bu klasik bir soru çocuklar. Bir sonraki sorularda da var. Yine bir tane daha çözeceğiz bunun gibi. Devam edelim. Şimdi ne demiş? Ayşe'nin evi -1 ile 4 konumundaymış. B okulu da verilmiş. Buna göre evi ile okul arasındaki mesafe kaçtır diye soruyor. Şimdi burada bir koordinat düzlemini çizelim. Kafamız rahat olsun. Şöyle çizdik koordinat. Hemen noktalarımızı bulalım. Eksi 1, x'in eksi olduğu yerler burasıydı. Eksi 1 burası olsun. 4 burada olsun. Yani şurası eviymiş. Tamam. Sonrasında okulda bulalım. 7'ye eksi 1. 7 nerede? Bu tarafta. X'in pozitif olduğu. Şuraya x, y'yi de yerleştirelim. X'in pozitif olduğu yer burası. Burası 7. Eksi 11 y'nin negatif olduğu yer burası. Yani 4. bölgedeymiş. Güzel. Şimdi burası da okul. Bize bunların arasındaki uzaklığı soruyor. Yani şunları birleştirirsek şu uzaklığı soruyor. Şimdi burada yine bir üçgen yok. Kendimiz üçgenimizi oluşturacağız. Hatta kalemimizin rengini değiştirelim. Ne olsun? Mor olsun. Şimdi şöyle bir aşağıdan da çizebilirsiniz. Şöyle de çizebilirsiniz. Şöyle yapalım. Şöyle çizdik. Son kısım pek olmadı ama dur bir dakika. Evet, çok güzel. Şimdi burada bir dik üçgen elde ettik. Şurası eksi 1'den 7'ye kaç birim çocuklar? Şurası 8 birim. Şimdi neden eksi 1'den 1'e şurası 0'a 1 birim. Buradan buraya 7 birim. Toplam 8 birim. Şu aşağıya doğru kaç birim oluyor? Şöyle 4'ten eksi 11'e 4 birim burada, 11 burada, 15 birim oldu. Bakın 8, 15 yine bir özel üçgen çıktı. 8, 15, 17 üçgeni. Bu üçgenleri inşallah yazdınız not defterlerinize, çalıştınız. Bakın hep özel üçgenlerden gidiyoruz çünkü.
Yani cevabımız 17'dir diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Yine bir sarkaç sorusu. Demiş ki tavandan sarkan sarkacın 3 farklı konumu verilmiştir. İkinci konumdaki yerden yüksekliğini bulunuz diyor. Yani soru işaretiyle göstermiş. Şimdi bakalım. Ne demiştik? Sarkacın ipi hiçbir zaman değişmez. Bu ip aynı ip, sadece konum değiştiriyor. O zaman burası 8 ise şuradaki uzunluğa bak 8, 15 hemen 17'dir diyebiliriz. Şimdi burası da 17, burası da 17, her tarafa yazdık. Güzel. Şimdi buradaki üçüncü konumdan yararlanalım. Şurayı şöyle birleştiririz. Burası ne geldi? 15. Bak dikkat et, yine bir öz üçgen 8, 15, 17. Bak şu uzunluk ne kadarmış? 8'miş. Şimdi bak 8 burası, 19 burası. İkisini toplarsam konumun yani hepsinin yüksekliğini hesaplamış olurum. O zaman 8 ile 19'u topladım. Bütün yükseklik 27'ymiş. Çok güzel. O zaman ikinci konuma geldiğimizde şimdi buranın tamamen uzunluğunu 27 bulduğumuza göre 27'den 17'yi çıkarırsam soru işareti kısmı ne geldi? 10 santim gelmiş oldu. Cevabımız 10 santimdir diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Burada dikdörtgen şeklindeki kağıt yukarıdaki gibi katlanmıştır diyor. Buna göre kağıdın kısa kenarının uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Şimdi ilk önce neyi nereye katlamışız onu bir görelim. Şimdi buradaki ucu alıp şuraya koymuşuz. Dolayısıyla şu uzunluk aslında önceden bu uzunluktu dememiz gerekir. Çocuklar eğer kafanızda canlandıramıyorsanız bir kağıt kalem alın, kesin. Bunu bir katlayın, bak bakalım ne nereye katlanıyor. Hem bu böylelikle akılda kalıcı da olur. Sonrasında o zaman şurada bu bir dikdörtgen olduğu için 90 derece, 12, 9, 3, 4, 5'in 3. katları burası 5'in 3. katı olacak. Yani 15 olacak. O zaman burası da 15'tir diyebiliriz. Çok güzel. Kısa kenarın uzunluğu nedir diye soruyor. O zaman 15 ile 9'u toplarsam tamamına kadarmış? 24 santimmiş diyoruz ve geçiyoruz. AE arasındaki en kısa mesafeyi soruyor. Yani bize A ile E'yi birleştir diyor. Şimdi biz A ile E'yi birleştirirsek burada yine bir üçgen oluşturup Pisagor uygulamamız gerekir. Hemen şurada bir üçgen, yani şekil tamamlamacı yapıyoruz. Üçgenimizi çizelim. Çok güzel. Şimdi buradan yerleştirelim sayıları. Burası 2 birim, burası 3 birim. O zaman hepsini toplarsam şu uzunluk 5 birim olacaktır. Burası 3 birim, burası 12 birim. O zaman hepsini topladığımızda burası ne kadar oldu? 15 birim. Bu 90 derece belli. Demek ki en kısa mesafeyi hesaplamak için bizim burada Pisagor uygulamamız lazım. Hemen yapalım. 5'in karesi artı 15'in karesi eşittir.
25 artı 225'ten 250 gelmiş oluyor. O zaman bunu kök içine alırsak cevabımızı bulmuş oluyoruz. Kök 250. O da nedir? 25 dışarı çıkar. 5 kök 10 diye de yazabiliriz bu sayıyı. Diğer sorumuza geçelim. Çocuklar bu sorular önemli. Milli Eğitim yayınladığı tarzı soru çeşitleri bir soru önceki de öyleydi. Dolayısıyla dikkatli dinleyin. Şimdi burada verilen dikdörtgenin kenar uzunlukları birer tam sayıdır demiş. Dairenin çapı 25 metre, içindeki dikdörtgenin çevresi de 62 metreymiş. Buna göre dairenin alanı kaç metrekaredir diye soruyor. Şimdi çapını verdiyse bunu kullanmamız lazım. Şimdi çapı için çocuklar gidip şöyle bir çap çizmiyoruz. Bu dikdörtgenlerde yararlanmak için çapı şöyle çizebiliriz. Şu şekilde. Ki yararlanalım. Şöyle de çizebilirdik. Önemli değil. Böyle de çizebilirsiniz. Şimdi buradaki uzunluğu ne vermiş? 25. O zaman biz buraya 25 diyebiliriz. Şimdi buradaki dikdörtgenin çevresini kullanacağız. Şimdi ilk önce ben şuraya x desem, kısa kenar x olsun, uzun kenar y olsun. Şöyle yazalım. X artı y toplamının iki katı çevre ya bu. X burada, x burada, iki tane x, iki tane y. Toplamın iki katı çevreye verecek 62'ymiş. Burada yazdık. O zaman 2 ile sadeleştirirsek x artı y ne gelmiş olur bu durumda? 31. Çok güzel. Bu bilgi elimizde bir dursun. Bir de biz burada eğer şuranın dikdörtgen olduğunu bildiğimiz için burası 90 derece. Pisagor uygularsak hemen uygulayalım. X kare artı y karenin de 25'in karesine eşit olduğunu biliyoruz. Çok güzel. Şimdi bize neyi soruyordu? Dikdörtgenin alanı, yani x çarpı y'yi soruyor bize. Bunu soruyor. Buna nasıl ulaşırız? Şimdi çocuklar cebirsel ifadeleri bir hatırlayalım. Hatta şuraya bir yazayım. X artı y'nin karesi açılımı nasıl oluyordu? Birincinin karesi x kare artı ikinci ile birincinin çarpımı 2 katı 2xy artı y kare ikincinin karesi. Bu özdeşlikleri biliyoruz. Bu şekilde açılıyordu. O zaman biz de burada yazdığımız ifadenin karesini alacağız. Şimdi burada mesela kalem değişikliği yapalım. Maviyle yazarsak şöyle diyebiliriz. Birincinin karesi 2xy artı y kare ne diyeceğiz burada? 31'in karesi olacaktı. Şimdi burada x kare ile y karenin toplamı zaten 25'in karesi. O zaman ben artık şunlar yerine 25'in karesi neydi? 625 artı 2xy eşittir 31'in karesinden 961 gelecek. Çok güzel. Şimdi bu tarafa doğru geçelim. Ekran biraz sıkıştı. Şöyle yazalım. 2xy. Şimdi bu 625'i karşıya atarsak 961'den 625 çıkarsa 336 gelmiş oluyor. Biz bir tane xy'yi arıyoruz. O zaman 2'ye böleceğiz. X çarpı y ne gelecek? 2'ye böldük. 168 gelmiş oluyor sonuç.
Devam edelim. Şimdi burada 4 eş dikdörtgenden oluşan şeklin alanı 120 metrekaredir demiş. Buna göre tanesinin köşegen uzunluğu kaçtır? Bir tanesinin köşegen uzunluğu soruyor. Şimdi biz burada çocuklar ilk önce cebirsel ifadelerle belirtelim şunları. Şuraya A kadar, buraya A, burası da A dersek. Şu uzunluk şuraya eşit olacağına göre burası da 3A uzunluğunda olacak. Buraya yerleştirelim. Burası uzun kenar 3A uzunluğu, burası da A kadardır. Yani şurası komple 4A kadar oldu. O zaman biz buranın alanını hesaplayabiliriz. Şurada hesaplayalım. 3A çarpı 4A yani 12A karedir buranın komple alanı. Şimdi bu alan 120 metrekareye eşitmiş. O zaman şöyle yazabiliriz. 12A kare eşittir 120 metrekare. Dolayısıyla 12 ile 120'yi sadeleştirirsek A kare buradan 10 gelecek. O zaman A dediğimizde kök 10 olmuş oluyor. Tamam. Şimdi neyi soruyor bize? Bunun köşegen uzunluğunun köşegenini çizelim. Şu uzunluğu soruyor yani. Şimdi verilenleri yerine yazarsak şurası kök 10 ise o zaman kısa kenar kök 10'du, şuraya yazdık. Burası 3 katı, o zaman 3 kök 10 kadardır. Şimdi burada ne yapacağız? Pisagor. O zaman kök 10'un karesi artı 3 kök 10'un yine karesini aldık mı? Şuraya ben x desem x kareye eşit olacak. Kök 10'un karesi kökle kare birbirini götürdü. 10 diye çıktı. Şurası isterseniz 3'ü içeri alın. 9 diye girecek. 90 oldu kökün içinde. Kök 90'ın karesi de 90 diye çıkacak. Yani toplamı 100 oldu. 100 neyin karesiydi? 10'un. O zaman x dediğimizde 10 gelmiş oluyor. Devam edelim. Bu da yine örnek sorulardan bir tanesi çocuklar, dikkatlice izleyin. Bir ikizkenar dik üçgende bir bilgi vermiş size. Burası önemli. Hipotenüs uzunluğu dik kenar uzunluklarının kök 2 katına eşittir. Bak bu önemli. Ne demek? Bu burası A kadarsa, burası A kadarsa, burası A kök 2 kadardır. Mesela 5 ise 5, 5, 5 kök 2, 10 ise 10, 10, 10 kök 2. Bunu demek istemiş. Şimdi burada bakalım. Yukarıda verilen karelerden birincinin köşegen uzunluğu ikincinin kenar uzunluğuna. Yani ben buraya x kadar dersem bunun köşegen uzunluğu ne kadar? X kök 2 kadar. O zaman burası da x kök 2 kadarmış. Bir kenarın uzunluğu. Sonra bunun köşegen uzunluğu bunun kök 2 katı. X kök 2'yi kök 2 ile çarparsak kök 2'ler 2 olarak çıkacak. Yani 2x olmuş olur. O zaman bunun uzunluğu da bir kenar uzunluğu da 2x olmuş oluyor. Şimdi kenar uzunluklarını yerleştirdik. Bilgilerle devam edelim. İkinci karenin alanı 96 cm kare. İkinci karenin kenar uzunluğunu bildiğimize göre şöyle de yapabiliriz. X kök 2 çarpı x kök 2 yani alan hesaplıyoruz. Şurası ne oldu? X kare çarpı 2 oldu, değil mi? Bunun 96 olduğunu söylemiş. Yazalım buraya 96. Şimdi 2 ile 96'yı sadeleştirirsek x kare buradan 48 gelecek. Yani x o zaman kök 48'dir de diyebiliriz. Daha sonrasında bize neyi soruyor? Birinci ve üçüncü karenin alanları. Şimdi burası çok basit oldu. Bakın kök 48 şurası o zaman. Kök 48 ise bir kenara karesini almam lazım. O zaman kökle birbirini götürecek. Demek ki birinci karenin alanı 48 santimetre kare gelmiş oluyor. Üçüncüsünü hesaplayalım. Üçüncüsü de bunun 2x'ti. O zaman burası 2 kök 48 değil mi? O zaman bunun da alanını alacağım. 2 kök 48'in karesini alırsam işlemimiz bitiyor. O da ne geliyor? 4 çarpı kök 48 kök kareden kurtardı. 48 oldu. Buradan 192. Şimdi bize ne diyor? Bu ikisinin toplamını soruyordu. O zaman biz de topluyoruz. 48 artı 192'den cevabımız 240. Bunu düzeltelim. 240 santimetre kare olmuş oluyor. Bu son sorumuzdu çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.